iki bin on dokuz model Ford Courier Deluxe paket aracımıza orijinal şekilde hız sabitleme, cruise kontrol, aktivasyon ve montajını yaptık arkadaşlar. Ee, şöyle çerçevesini komple değiştirdik, tuşları değiştirdik. Görüyorsunuz gayet hoş oldu. Şuradan açabiliyoruz. on tuşuna bastığımızda şöyle açalım, göstergede görün. ona bastığımızda set yazıyor, göstergede görüyorsunuz. Ee, off'a bastığımızda ise kapanıyor. Ayrıca şuradaki tuşlardan set artı ve eksiden hızımızı arttırıp azaltabiliyoruz ve şuradan da hafızaya alıp hafızadan bırakabiliyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir, bir uygulama oldu. Ayrıca bu araçta bulunan tüm gizli özellikleri de açtık. Açılan gizli özelliklerin detaylarına ekteki broşürden uygulamasal sayfamıza bakabilirsiniz. iki bin on dokuz model Ford Courier Deluxe paket aracımıza orijinal şekilde cruise kontrol e, uygulaması yapacağız arkadaşlar. Montaj öncesi size video çekip atmak istedim. E, direksiyonumuz bu şekilde arkadaşlar. Şurada herhangi bir tuşumuz ya da çerçevemiz ona göre uyumlu değil. E, montaj sonrası bir daha size video çekip atacağım, bakalım. iki bin on dokuz model Ford Courier Deluxe paket aracımızın e, hız sabitleme montajını bitirdik arkadaşlar. Montaj öncesi video çekip atmıştım size. Bu da montaj sonrası. Şöyle çerçevemizi komple değiştirdik. Tuşlarımızı da değiştirdik. Ve aktivasyonumuzu yaptık. Gayet hoş oldu. Müşterimize hayırlı olsun.